Herkese merhabalar. Gazeteciler YouTube kanalında gazetecileri konuk almaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Show T V haber spikeri Ece Üner. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim.
İyi gördüm sizi de.
İyiyim, sağ olun.
Ben kısa bir hatırlatmada bulunayım, ardından ilk sorumla başlayalım. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızla ve beğenilerinizle bize destek olmayı unutmayın. Sorularınızı ve eleştirilerinizi de bekliyoruz diyelim ve ilk sorumuza geçelim. Ece Hanım, öncelikle gazetecilik geçmişinizle alakalı ben araştırma yaptığımda sosyoloji çıkışlı olduğunuzu gördüm. Sevindim bir taraftan, ben de sosyoloji okudum bu arada. Sosyoloji okuyup daha sonra A B muhabirliği geçmişiniz var. İşte yurt dışında aldığınız eğitimler var. Hemen ardından N T V, C N N Türk ve Show T V tecrübeleriniz var. Daha arada farklı tecrübeleriniz vardır, muhakkak paylaşacaksınızdır ama yüzeysel olarak bu şekilde. Ben benim ilk sorum e, muhabirlik ve spikerlik. Bu süreçte sizi e, sosyoloji okuduktan sonra gazeteciliğe iten neden neydi? Ya da işte televizyoncu olmaya iten neden neydi? E, ve özellikle babanızın Dinç Üner'in bunda etkisi var mıydı? Bu soruyla başlayalım.
Ee, şimdi sondan başlayayım. Yoktu. Ters yönde etkisi vardı.
<laughs> Öyle mi?
Ee, anlatacağım. Şimdi bir kere biz seksen sonrası, yani seksen bir doğumluyum. Ee, seksen sonrası kuşak Türkiye'de on iki Eylül sonrası bilinçli olarak, devlet politikası olarak apolitize edilmiş bir kuşak.
Hı hı.
Dolayısıyla bizler üretmeden tüketin, işte bol bol McDonald's yiyin, marka giyinin, şöyle yapın, böyle yapın ama sorgulamayın kuşağıyız, televole kuşağıyız.
Hı hı.
Ben Koç Lisesi ve Koç Üniversitesi'nde okudum ama Koç Üniversitesi'nde okuduğum yıllarda artık bir fanusun içinde büyüyor olmak, özellikle tarih ve sosyoloji çift anadal çıkışlıyım.
Hı hı.
Bunları okurken teoride evet ama pratikte bomboş yetişmiş olduğumuzu görmek beni çok rahatsız etti. Yaratılışım gereği, hani dünyayı dert edenin dünya kadar derdi olurmuş derler ya.
Evet.
Dünyayı dert ediyorum. Dünya kadar derdim olmasını da seviyorum. Beni bir şeyler rahatsız etti. Yani belki hani Yılmaz Güney'le Tuncel Kurtiz demişler ya, komünizm nedir bilmiyorduk ama bir şeyler çok yanlış ve haksızdı, onu biliyorduk.
Onu biliyorduk. Evet.
Yani e, bir şeyler eksikti. Teoride değil, iyi okullardan mezun oluyordum, iyi bir üniversitede okuyordum ama teoride e, olan şey pratikte yoktu.
Hı hı.
Dolayısıyla dünya meselelerine biraz çıkıp bakmak istedim. E, tarih ve sosyolojinin şöyle bir etkisi var. Sadece e, tarihe tanıklık etmiyorsun habercilikte. Tarihin taslağını yazıyorsun aynı zamanda.
Evet, bu çok önemli.
E, Ben daha evvelki yıllarda başka e, disiplinlerde stajlar yaptım. Yani çok erken yaşta yaz stajlarına daha ortaokuldayken başladım. Reklamcılık, şu bu, başka sektörleri gördüm. Ne istemediğimi anladım. E, ama habercilik, e, sosyoloji tarihi okurken dediğim gibi o eksik olan tarafı tamamlamak için sanki doğru e, adres gibi geldi. E, zaten N T V bir okul gibidir. Yani hep öyleydi e, bizim sektörde. Stajyer olarak N T V'ye kapağı attığımda evet dedim, yani eksik olan buymuş. Ee, işte bir gün sel baskını, ertesi gün deprem, ertesi gün e, devlet adamlarının ağırlanması. Kaldı ki Türkiye coğrafya olarak çok zengin. Hani Ahmet Hamdi Tanpınar diyor ya, Türkiye evlatlarına kendinden başka bir şeyle meşgul olma fırsatı vermiyor diye.
Evet. Vermiyor.
E, hepimizi çok meşgul edecek çok fazla e, veri var bu ülkede.
Sürekli gündem değişiyor.
Sürekli gündem değişiyor. O beni çok heyecanlandırdı. E, zaten işte o disiplinlerle birbirini tamamladı. İşte o zaman anlamlanmaya başladı tarih, sosyoloji, ona dair aldığım formasyon.
Hı hı.
Öyle başladı. Babamın muhalefetine rağmen başladı. <laughs>
Yani e, şöyle bir şey var. Yani bahsettiğiniz şey çok önemli. E, Yusuf Akçura'nın da galiba onun bir sözü var. Tarihi idealistler tasarlar, ekmeğini realistler yer diye. E, aslında gazetecilikte de bu şekilde sanırım. E, ekran önüne çıkma isteğiniz e, nasıl gelişti onu soracağım.
Nasıl gelişti?
Yani çünkü daha e, karşılığı hemen alabileceğiniz bir alan ekran önüne çıkmak.
Evet.
Geri planda olmak, muhabirlik yapmak, belgesel yapımcılığı, editörlük, bu tip şeyler birazcık daha e, işin mutfağı gibi. E, bu açıdan siz neler söylersiniz ekran önüne çıkma isteği konusunda?
Ee, o konuda kafam çok net. Az önce sizle sohbet ederken de biraz konuştuk. Matematiğini çok oturttum kafamda. Ee, ben yemeğe çok meraklıyım. Yemek yemeyi çok seviyorum. Güzel bir restorana niye gidiyorsun? Güzel yemeği olduğu için. O yemeği kim yapıyor? Aşçı yapıyor. Peki sen bahşişi kime veriyorsun? <laughs> Garsona veriyorsun.
Garsona. <laughs>
Ekran önü böyle bir şey. Yani gidip orada muhabiri, editörü, prodüktörü, montajcısı, bir takım çalışması var. Üstelik de çok hummalı bir çalışma var orada. E sonra krediyi, alkışı ekran önündeki, yani onu sunan kişi, garson, <laughs> spiker, o, o topluyor. Ben de en başta açıkçası editör, yani ya da iyi bir belgeselci olmak. Çünkü biz otuz ikinci gün kuşağıyız. Yani otuz ikinci günü izleye izleye Mehmet Ali Birand'la büyüdük.
Evet.
Böyle başladım ama sonra baktım ki burada bir haksızlık var. Oradan ekran önü isteği doğdu.
Evet, oradan e, biz de burada kamera arkasındakilerin emeğini de hakkını teslim etmiş olalım.
Kesinlikle, yani asıl asıl emekçi onlar.
<laughs> Evet.
Yani e, her zaman hakkını teslim etmek lazım. En iyi arkadaşlarım hep onlar olmuştur doğrusu. E, asıl alkışı onlar hak ediyor.
Evet.
Şimdi Ece Üner deyince özellikle Show T V'de haber sunmak, sunmaya başladığınız andan itibaren yapmış olduğunuz bazı çıkışlar var. Bu çıkışlarla daha çok tanıyoruz sizi. Ee, sokakta bir vatandaşa da sorduğumuzda Ece Üner'i ya da sizin fotoğrafınızı gösterdiğimizde herhalde o akla gelecektir yani. Ee, bu çıkışlarınızı yaparken yani neden böyle bir çıkış yapma ya da işte yorumlama isteği duyuyorsunuz? Ee, işte özellikle toplumsal konular üzerinden ele alırsak. Ee, bunda sosyolojinin etkisi var mı? Muhakkak vardır ama ben yine de sormak istiyorum.
Ee, zaten yani sosyoloji formasyonundan, o disiplinden gelince e, ister istemez e, ortak paydalarda, yani toplumu bir arada tutabilecek. Şimdi bir kere sosyolojik olarak Türkiye öyle bir coğrafya ki etnik, mezhepsel e, anlamda çok fazla fay hattının üzerinde duruyoruz.
Hı hı.
Ve o fay hatlarıyla devamlı oynandığı için e, bir deprem kuşağındayız. Yani bunu sadece deprem kuşağı bizim işte e, jeolojik olarak üzerinde durduğumuz bir şey değil. Sosyolojik olarak da biz bir deprem kuşağındayız.
Evet.
Çünkü çok fazla kaşınacak e, etnik, mezhepsel fay hattı var. Şimdi kolay olan bunları kaşımak ve tırnak içinde bölücülük yapmak, kutuplaştırmak. Zor olansa bir ortak paydada buluşturmaya çalışmak. Zaten kutuplaşma dönemlerinde en sevilmeyen insanlar ortak paydada buluşturmaya çalışanlar olur.
Hı hı.
Onlara primci denir, onlara şovmen denir, onlara işte ne denirse de bana bugün ne deniyorsa denir. <laughs> Ama ben zoru seviyorum.
Oraya geleceğiz o eleştirilere. Hı hı.
Öbür türlüsü kolay. Bir, tara- bir takım tutmak, bir takımın taraftarı olmak kolay ama Türkiye öyle bir malzeme değil. Hatta yıllar evvel Jacques Attali diye bir işte Fransız devlet adamlarına da danışmanlık veren bir kişi var. Onun bir kitabını okumuştum, ekonomiyle ilgili bir kitabı. Türkiye diyor, hani bu İbn Haldun'un coğrafya kaderdir lafı üzerinden yola çıkarak öyle bir coğrafyada ki, öyle bir jeopolitiği var ki diyor, büyüdükçe budanır, kurudukça da sulanır.
Hı hı.
Ne büyüyüp tam olarak gelişmesine izin verirler, ne kuruyup tam olarak gitmesine. Dolayısıyla zor bir coğrafya, ihtiyacımız olan şey birazcık da işte sosyolojinin dürtmesiyle vicdan, merhamet ve ortak paydaların belki biraz daha altını çizmek.
Değil mi? Evet, ben bu konuda özellikle bir örnek aklıma geldi. Ee, bu konuda yazmıştım da şey, İskenderiyeli Haypatya var, bilirsiniz belki.
Hı hı.
Onun e, işte paganlarla Hristiyanlar arasındaki kavga çıktığı zaman söylediği bir cümle var. Bizi birleştiren şeyler bizi ayıran şeylerden çok daha fazla diye güzel bir çağrısı var. Aslında sizin de yapmaya çalıştığınızı o şekilde görüyorum ben. Bu da benim şahsi olarak bir yorumum olsun.
Kesinlikle.
Olumlu yönde bir eleştirim olsun. Gelelim olumsuz yönde eleştirilere ya da genel olarak eleştiri anlamında.
Çok teşekkür ederim. Tabii.
Ece Üner ne gibi eleştiriler alıyor, nasıl dönüşler alıyorsunuz?
Hı hı.
Bir de onun yanına ek olarak e, benim de e, sorduğum, e, sosyal medyadan da aldığım izlenimle şunu soracağım. E, Ece Üner ekranda şov mu yapıyor? Direkt olarak sorayım ben bunu.
Hı hı.
Böyle bir eleştiri var çünkü.
Ee, şimdi benim şovmen birisi olmama, yani olduğuma karar vermek için e, Arda Turan'dan itibaren çıkış yaptığımı zannediyor olmak lazım.
Evet, o çok meşhur çünkü.
Ee, öyle değil. iki bin altı yılında e, C N N Türk'te o zaman işte önce Cem Öğretir'le sağ olsun çok severim. Ee, sonra Orkun Yazgan'la aynı şekilde onu da çok severim. Benim onlar yol arkadaşlarım. Sabah haberlerini sunduk. Sabah haberi sunmak başka bir e, disiplin gerektirir.
Hı hı.
Çünkü işte gece ikide e, şirkette oluyorsun. Bunun için işte sekizde uyuman gerekiyor, yedide uyuman gerekiyor, on ikide kalkman gerekiyor, hazırlanıp şirkete gitmen gerekiyor. Ondan sonra bütün gazeteleri, yazarları taraman gerekiyor, ona göre bir akış çıkarman gerekiyor ve saat altı buçuk ila yedi arası e, seyircinin karşısında üstelik de dinç bir şekilde durman gerekiyor.
Evet, zor.
Yani e, düşün, ne biliyor musunuz? altı buçuk yedide daha insanlar alarmını susturmakla meşgul. E, Bütün bu arada e, öyleydim zaten. Örnek derseniz işte açsınlar, Ekşi Sözlüğe baksınlar mesela. E, G yirmi zirvesiydi. Berlusconi ve Sarkozy yan yana duruyorlardı.
Hı hı.
E, önlerinde de çok güzel alımlı bir hostes vardı. O hostesin arkasına dikkat kesilmişlerdi. Her ikisi de o fotoğraf hatırlanır belki e, o dönemin G yirmi zirvesinde. O dönemde işte tıpkı şimdi olduğu gibi Avrupa'da ekonomik kriz vardı. Ben de dedim ki e, şu hostesin arkasını kolladıkları kadar vatandaşların arkasını kollasalar belki bu kadar ekonomik kriz olmaz. Bunun gibi birçok şey. Kadınların işte o dönem bir milletvekili, bir bakan hatta çıktı dedi ki kadınların iş gücünde olması işte istihdamı azaltıyor. Kadınların iş gücünde olması. O zaman ben bırakayım kalkayım gideyim dedim. Kalktım gittim mesela stüdyodan falan. Yani diyeceğim şu, bunları çok aferin bana diye anlatmıyorum ama haksızlık etmesinler. Haksızlık etmek çok kolay. Biraz açıp baksınlar. Ben, e, ben şahsen Arda Turan çıkışıyla biliniyor olmak benim için zul.
Hı hı.
Neden? Birincisi orada sadece Arda Turan'a bir eleştiri yok. Orada adalet sistemine bir eleştiri var.
Evet.
Ama Arda Turan magazinel bir figür olduğu için Arda Turan üzerinden ben sanki prim yapmış gibi oldum.
Popüler olduğu için.
Oysa ki alakası yok. Ben iki bin altıdan beri Mevlana'nın çok sevdiğim bir sözü vardır. Günün adamı olmaya çalışma, hakikatin adamı olmaya çalış. Gün değişir, hakikat değişmez diye.
Evet.
Benim hayat düsturum bu. Ee, Instagram'ım yok.
Evet, ona o da çok ilginç yani popülist olsanız sosyal medyada bunu kendiniz duyurmak istersiniz zaten bir şekilde.
Ee, Yani kendini mesele eden birisi değilim. Kendini güzel bulan birisi değilim. En güzeli daha doğmadı öyle düşünen birisiyim. Yani e, her yirmi dört saat kendini hesaba çeken biriyim. E, kendini yirmi dört saat hesaba çeken birisi bir zahmet Türkiye'de ters giden, en azından vicdanına e, aykırı gelen şeyleri de bir zahmet hesaba çeksin. E, ama onu da ciddiye alıyorum. Ee, yıllar evvel Nurşen Mazıcı'yı konuk etmiştim Habertürk'te moderasyon yaparken. on beş Temmuz'un üzerinden bir hafta geçmişti daha, yirmi bir Temmuz günü.
Hı hı.
E, darbe girişiminin üzerinden. E, ve e, ısrarla şehit demek istemedi yayında e, on beş Temmuz şehitlerine.
Hı hı.
Olabilir, kendince bunu doğru görüyor olabilir ama her doğru her zaman her yerde söylenmez. Çünkü daha çok sıcaktı o insanların kanı.
Hı hı.
iki yüz yetmiş kişiden bahsediyoruz. Yani e, o, o onun doğrusu veya onun temsil ettiği düşüncenin veya işte mahallenin doğrusu o olabilir.
Hı hı.
Ama orada söyleyince hala da daha kanları e, kurumadan e, toplumu rahatsız etti ve bizim e, binaya bir ihbar geldi. Yani Nurşen Mazıcı'ya zarar gelebileceğine ilişkin. Ve biz de Nurşen Mazıcı'ya sorduk. Dedik ki durmak istiyor musunuz yani reklam arasında?
Hı hı.
E, yoksa sizi güvenli bir şekilde buradan uzaklaştırmak. Kadıncağız kendisi güvenli bir şekilde binadan uzaklaştırmak istedi ve biz ona e, işte en güvenli şekilde binadan çıkardık ve bugün e, onun tırnağına zarar gelmedi. Hiçbirimiz onun tırnağına zarar gelsin istemeyiz. Ne oldu? İşte Ece Üner Nurşen Mazıcı'yı programdan attı dediler. Ve e, biz eşimle, o zaman altı aylık hamileydim Güneş'e, e, kızıma. Eşimle tatile gidecektik ertesi gün. Üç gün boyunca denize baktım ve işte sosyal medyada bir tanesi yazmış, seni annen baban yapamamış, sen olmamışsın diye. Üç gün boyunca denize baktım. Yani eşim deniz değil, Adriyatik'e <laughs> gittik. Oradaki denize baktım. Ya dedi bir dakika versene bana dedi şu telefonunu. Yumurta hesap bunu yazan. Yani senin annen baban seni yapamamış, sen olmamışsın diyen yumurta hesap. Dedi ki o kişi yumurta hesap kendini senin onu önemsediğin kadar önemsemiyor.
Evet.
Ki yumurta hesap adını sanını yazmış.
Yani.
Dolayısıyla duyarsız kalamıyorum. Prim yaptı diyenler için hala kendimi akşamları oturup düşünüyorum. Neyi abartıyorum, neyi yanlış yapıyorum? Niye beni sevimsiz, itici, prim yapar, şovmen bulanlar da var. Bunun da cevabını bulmaya çalışıyorum. Onlar da bana bir şey söyleyebilirler ama söylemeden evvel lütfen benim bu işlere ne zaman başladığıma bir baksınlar. Benim hayat biçimi olarak kendimi nerede göstermeye çalıştığıma bir baksınlar. Ben bazen T T olduğumda üzülüyorum. Keşke olmasaydım diyorum.
Hı hı.
Çünkü istemiyorum bu kadar bunu hani bir şey malzemesi, sosyal medya malzemesi olarak kullanılmasını da. Ben doğruları söylemek istiyorum sadece.
Evet. Ya aslında bunda sosyal medyanın çok ciddi bir etkisi var. Çünkü e, sosyal medyada siz canlı yayında bir şey söylüyorsunuz. Belki o anda o izleyiciler için e, çok anlamlı geliyor ama sosyal medyaya düştükten sonra farklı fikirlerin, farklı görüşlerin ya da işte saldırganların e, olayı bağlamından koparmasıyla bambaşka bir hale geliyor maalesef.
Kesinlikle.
E, bunda hani ben de açıkçası yani siz de söylediniz. Bence e, eşinizin de tavsiyesi gibi birazcık da sanki takmamak gerekiyor diye düşünüyorum. E, ama tabii siz bu konuda e, <laughs> belki birazcık daha evet.
İnsanları çok seviyorum hala. Garip bir şekilde duyarsızlaşamadım yani insanlara karşı.
Ee, peki şöyle bir şey yapsak, e, özellikle karşılaştırma yapılıyor. Ben e, medya ile alakalı işte haber spikerleri üzerinden yazılar falan yazanlar oldu. Onları da e, okuyup check ettiğimde e, geçmiş dönem spikerleriyle şimdiki spikerler arasındaki e, karşılaştırma, yine kadın spikerlerin kendi aralarındaki karşılaştırmalar oluyor. Siz bunlara maruz kalıyor musunuz birebir de? Ya da tanıdığınız birçok spiker vardır ee, ki yakın dönemde Buket Aydın'a da destek vermiştiniz. Ee, ona da geleceğim. Ee, siz bir araya geldiğinizde böyle bir karşılaştırma yapıyor musunuz? Ee, bunun konusu geçiyor mu?
E, diğer arkadaşlarımla mı? Yani spiker arkadaşlarımla bir araya geldiğimde.
Evet evet. Yani çok çok karşılaştırılıyor. İşte hatta şöyle bir şey var.
Hı hı.
Benim baktığım kadarıyla yazarlarda da, hani bu konuyu yazan, medya yazanlarda da e, belli eleştiriler yapılıyor. İşte kadın spikerlere ya da televizyon haber spikerlerine. Fakat Ece Üner ayrı tutuluyor bazen. Bazen siz de dahil ediliyorsunuz o eleştirilerin içerisine.
Hı hı.
E, böyle bir karşılaştırma şeyi oluyor. Hangisi daha iyi ya da hangisi daha şey sunuyor ya da işte yorumunu katmadan sunanları daha çok destekleyenler oluyor. Bir de işte Reha Muhtar haberciliği gibi bir şey oluşturanlar oluyor. Yani genel anlamda böyle e, spikerler arasında bir karşılaştırmaya maruz kalıyor musunuz siz?
Şimdi Reha Muhtar dediniz, size çok ilginç bir şey söyleyeyim. yirmi bir Temmuz doğumlu Reha Muhtar, ben de yirmi bir Temmuz doğumluyum.
Öyle mi?
E, demek ki <laughs> şu ana haberi sunmak için yirmi bir Temmuz <laughs> doğumlu olmak ve olaylara çok da duyarsız kalmamak lazım.
Varsa yirmi bir Temmuz doğumlu olanlar.
<laughs> Varsa arkadaşları bekliyoruz.
<laughs>
E, şu, yani ben atletizmle uğraştım on iki sene boyunca. Atlettim yani, uzun, orta ve uzun mesafe koştum.
Hı hı.
sekiz yüz, bin beş yüz, üç bin, beş bin. Ee, bizde saniyenin binde biri önemli. Dolayısıyla kulvarında ve önüne bakarak koşmak gerekiyor. Yani sağ kulvarda, sol kulvarda kim var diye kafanı şöyle çevirip baktığın anda geride kalıyorsun.
Hı hı.
Artı bizde dayanıklılık önemli. Ee, sabırlı ve dayanıklı olmak zorundasın. Bunlar benim koşarken öğrendiğim şeyler. Aynı şekilde arkadaşlarımla karşılaştırılmam ve e, başka kulvarlarda olan. Şimdi e, hepimiz farklı renkleriz. Hepimiz farklı tonlardayız.
Kesinlikle.
E, Nazlı Çelik'in, Buket Aydın'ın, e, ana akım medyada ana haber sunan e, kadın arkadaşlarım bunlar. E, Kendine göre alameti farikaları var. E, Çok üstün oldukları nitelikler, özellikler var. Yani e, kalkıp da elma ile armutu karıştırmak, karşılaştırmak gibi geliyor bana.
Hı hı.
Çünkü bir tanesinin başka bir konuda iddiası var, öbürününki başka bir konuda. Benim başka bir yaratılışlarımız bir kere farklı zaten. Dolayısıyla karşılaştırsınlar. Biz birbirimize çok seviyoruz, çok destek oluyoruz. Buket'le biz birbirimize son dönemde özellikle e, hep destek olduk.
Hı hı.
E, yani önemli olan, dediğim gibi, dedikodu yapmak kolay, birbirini kıskanmak kolay, birbirini ötekileştirmek kolay. Biz kolay olanı seçmek istemiyoruz. Yani veya işte bu Gaza tırnak içinde gelmiyoruz. Bu hani sen öylesin, sen sen üstünsün, sen alçaksın falan, bunlar bana çok e, kolaycılık geliyor.
Değil mi?
Öyle değil. Hepimizin dediğim gibi binlerce rengi ve binlerce tonu var kendi içinde zaten. Dikkatle bakılması gereken. Bence e, hani arı gibi biz bunlardan ne bal alabiliriz acaba? Ona bakmak, e, kusurları cımbızlamaktan, iğnelemekten, ayıklamaktan daha akıllıca geliyor bana.
Hı hı. Evet, yani Buket Aydın'la ilgili son dönemde özellikle bir olay olmuştu harekat sırasında, biliyorsunuz zaten.
Evet.
Saat olayı, Rolex olayı. Siz o, o, o dönem on, Buket Aydın'a ciddi bir destek verdiniz, tweet attınız.
Evet.
Çünkü o dönem özellikle çok karşılaştırıldı sizin yaptığınız yayınla Buket Hanım'ın yaptığı yayın. O konuya değinmek ister misiniz? Bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, yani benim hani hesabını veremeyeceğim veya değinemeyeceğim bir konu açıkçası yok. Hani dolayısıyla evet söylerim, buna da dair söyleyeceklerim var. Buket benim gözümün önündeydi. Orada e, biz gittiğimiz anda, yani ben şov ekibi olarak Habertürk'ün yayında, yanında yayın yapıyordum. Mehmet e, Akif Ersoy'la yaptığınız yayın burada.
Akif. Hı hı.
Mehmet Akif Ersoy ve e, işte e, diğer arkadaşlarımın, Çetin Erçetin'in ve diğer arkadaşlarımın yaptığı yerde, o metruk binada biz de yayın yapmak üzere kurulduk. Dolayısıyla ben oraya ayak bastığım an zaten Habertürk yayını kurşunlandı. Keskin nişancıların hedefi oldu.
Hı hı.
Benim yanıma düştü yani o kurşunlar. Ondan sonra keskin nişancılar Abdullah Ağar Twitter'ında zaten yayınladı. P K K'lılar kendi aralarında mesajlaşmışlar, koordinatları vermişler, bizim olduğumuz binanın koordinatlarını. Zaten sınırla o kadar yakınız ki görmüşsünüzdür Tel Abyad'da e, bizim ne kadar yakın olduğumuzu.
Hı hı. Hı hı.
O sınırdan keskin nişancılar bizim olduğumuz yere ateş ediyorlar veya havan mermisi atıyorlar. Hemen önümüze düşüyor. Yani dolayısıyla şunu demeye çalışıyorum. Ben gittiğim andan itibaren orada sadece dua ettim. Sadece e, tevekkül sahibi olmak gerekiyor. Allah'a teslim olmak gerekiyor. Çünkü yüzde elli ve elli. Yani yaşamla ölüm arasındaki E, olasılık yüzde elli elli.
Evet.
E, siz kolunuza bilmem ne marka saat taksanız da, takmasanız da, altınıza kamuflaj pantolon giyseniz de, giymeseniz de yüzde elli o risk altındasınız. O havan mermisi sizin olduğunuz yere değil, benim olduğum yere düşebilir. Burada benim pembe etek giyiyor olmam e, ölüm riskimi azaltmıyor veya dolayısıyla E, giyim tarzı, evet, üzerine konuşmak isteyenler oldu.
Azaltmıyor.
Çıkıp e, savaş muhabirliği nasıl yapılır, nasıl olmalıdır cephede muhabirlik? Tamam, bunun üzerine diskur çekilebilir. Ama oradaki cesaret Orada olabilme mevcudiyetin oradaki senin zaten e, ben bu işi yapmak istiyorum, ben bu işe gönülden bağlıyım, e, etimle, kemiğimle buradayım, taşın altına elimi değil gövdemi koyuyorum demek.
Hı hı.
Daha ne istiyorsunuz demek istedim ben de açıkçası e, bu kadar sert eleştirenlere.
Hı hı. Evet. Aslında şeydi, geçtiğimiz hafta e, yazdığım yazıda da buna değindim. E, kabuk üzerinden tartışıyoruz birçok şeyi aslında. Yani sosyal medyada özellikle.
Evet.
İşin özüne ya da işin içeriğine, değil mi?
Zarf mazruf. Aynen.
Yani işin kabuğu bizi daha çok ilgilendiriyor. O açıdan Buket Aydın'a o dönem yapılan şeylerde de hani daha çok makyajından dolayı, saatinden dolayı tartışılması aslında bir gazetecilik üzerinden hiç tartışılmaması da e, bunun yazılıyor olması da e, çok e, şey bir şekilde, yani ilginç bir şekilde e, üzücü bence.
Yani hoşgörü toplumuyduk, biz horgörü toplumu olduk. Ben öyle diyorum yani.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Nasıl hor görebilirim acaba karşımdakinin gözünün üstünde kaşını nasıl e, fark edebilirim? Bunun derdine düştük. Çok üzülüyorum yani. Böyle olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Peki e, şimdi Türkiye'de sizin de de değindiğiniz o kısa videolarınızda, o çıkışlarınızda diyeyim, e, değindiğiniz şey var. Yani kadın olmak, kadına şiddete birçok kez de-, değiniyorsunuz. Türkiye'de kadın olmak ya da e, belli toplumlarda genel anlamda zor bir durum. E, özellikle çalışan kadın olmak ya da işte başarılı bir mesleğinde başarılı bir kadın olmak, aynı zamanda gazeteci olmak da o kadar kolay değil. O da çok zor, riskleri olan bir şey. Siz kadın bir gazeteci, kadın bir spiker, haberci olarak e, bu durumu nasıl değerlendirirsiniz? Sohbetimizde bir kitaptan bahsettiniz herhalde, oraya da yazıyorsunuz.
Hı hı.
Mesleğinde başarılı kadınlar e, şeyinde.
Hı hı.
Ondan da bahsederseniz çok sevinirim. Bu konuyu nasıl ele alırsınız?
Ee, her şeyden önce e, kendini dediğim gibi çok fazla mesele etmeyeceksin. Çünkü e, çok sert, zaten eşyanın tabiatı gereği biliyorsunuz hani katı sıvı gaz, e, maddenin katı sıvı gaz hali öğretilir ya bize okullarda.
Hı hı.
Çok katı olduğunuz şeyler de kırılmaya mahkumsunuz. Yani eşyanın tabiatı zaten kırılmaya mahkum. Ee, çok kendini mesele etmeyeceksin, e, işinle var olmaya çalışacaksın. Ben işte iki bin on dört yılında ilk e, Show T V'ye geldiğimde daha yaşça e, küçüktüm. E, ve işte benle çok röportaj talepleri geliyordu falan. E, hazım meselesinin önemli olduğuna vurgu yapmak için anlatıyorum bunu. E, işte bizler farklı bir kuşağız diyordum. Yani biz işte alanda Ali Beyköy su baskınında belimize kadar suyun içinde, öbür gün Gölcük depreminde, öbür gün e, bilmem ne sarayında devlet başkanı ağırlayan, işte bizzat olayın içinde olan, haberle harmanlanan bir kuşağız.
Hı hı.
Biz öyle eski Türkiye güzellerinin haber sunmasına benzemeyiz dedim. Üç ay sonra yerleri süpürerek çıktım ve Jülide Ateş geldi yerime. Yani Ee, Allah insanı iddiasından vuruyor. Bu sektörde kartallar e, avlarını nasıl yer bilir misiniz? En tepeye çıkarır, ondan sonra oradan bırakır. Çok fazla parçaya ayrılır o av ki yemesi daha kolay olsun. Ee, seni tepeye çıkartıyor, ondan sonra seni oradan bırakabiliyor. Sosyal medyada öyle.
Evet.
Ee, o da çok yakın zamanda başıma geldi. Ee, bütün bunların çok farkında olarak, e, kendinin çok farkında olarak, her dakika kendini hesaba çekerek, mümkün olduğu kadar ne olursa olsun doğruyu söylemeye çalışarak,
Hı hı.
bunu yaparken güçlü durmaya çalışarak, yani sinirlerin de çok güçlü olacak. Kendinle dalga geçebileceksin. Ciddiyet akıl fukaralığıdır diye bir laf vardır. Hakikaten e, zekanı kendinle dalga geçebilme, hayatla dalga geçebilme, başına gelen şeylerden. Çünkü hayat şöyle bir şey, hepimizin, bütün buradaki arkadaşlarımın da muhakkak başına gelmiştir. E, sonunda hepimizi öldüren bir öğretmen hayat <laughs> ve acımasız bir öğretmen. Yani sana bir, bir konuda bir sınav veriyor önüne, o sınavı geçemezsen bütünlemeye kalıyorsun. Sana o sınavı tekrar veriyor.
Kalırız.
Dolayısıyla önüne gelen sınavları, kriz dediğin şeyleri, acıları idrak, acı çünkü idrak getiren bir şey. Bütün bunları e, mümkün olduğu kadar bir süzgeçten geçirerek e, bütünlemeye kalmamak için oradaki dersi ve mesajı alarak devam ederlerse e, ve çok okurlarsa, e, kelime biriktirirlerse, e, şiir mesela kelimelerin en ekonomik kullanımı şiir, kitap okumaktan sıkılıyorlarsa şiir okusunlar.
Hı hı.
E, Çünkü kelimeler dünyayı değiştiriyor. Yani şekilde görüldüğü gibi.
Evet, evet.
Buna inanırlarsa kelimelerin gücüne, en büyük büyü kelimedir. Yani bir hani bana büyü yaptılar der, halbuki kelimeleriyle seni etkilemiştir. Biriyle ilgili anlatmıştır bir şeyler falan. Dolayısıyla onun büyüsüne inanırlarsa iyi olacaktır onlar açısından diye düşünüyorum.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ee, yani bu sohbetimiz e, sizin yayınlarda yaptığınız gibi böyle bir kamu spotu diyorlar sizin şeyleriniz için. <laughs> Sohbetimiz de o şekilde oldu.
Evet.
Yani birçok e, hem toplumsal anlamda hem psikolojik anlamda, felsefi anlamda çok öğretici oldu benim için. Çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim.
Ee, özellikle şunu da vurgulamak istiyorum. Yani e, bunun üzerine çok durmayalım ama yine de ben değinmek istiyorum. Çünkü arkadaşlarımdan da soranlar oldu bu e, işte Ece Üner şov mu yapıyor meselesinde. E, özellikle benim size ulaştığım dönem ben sizi tanımıyordum. Yeni tanıdım. İlk defa gördüm sizi.
Hı hı.
E, öncesinden tabii e, telefonda iletişim sağladık.
Sizin oradaki yaklaşımınız, sizin ilgili olmanız, hassas davranmanız ve bu yayına kırmayıp gelmeniz benim için zaten insanı tanımak anlamında çok önemli bir yere sahipti ve tanımadan yargılamama gerek, yargılamamak gerektiğini de buradan o eleştirileri yapanlara da belirtmek isterim. E, mütevazi bir e, şeyimiz var. Yeni kurulduk ve siz bizi kırmadınız, geldiniz. Bunun için de özellikle teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben size teşekkür ederim.
Evet, Show T V haber spikeri Ece Üner'le birlikteydik. Kendisiyle çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Gerçekten çok faydalandım. Ee, bu tip röportajlarımız devam edecek. Medya dünyasının önemli isimlerini konuk almaya devam edeceğiz. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Özellikle destek olmanızı ve lütfen abone olun. Abone sayımızı arttırmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.